Evet arkadaşlar, gene konumuz baston gülü. Birol abi hazır buraya kadar gelmişken, yakalamışken bütün ince ayrıntıları öğreniyoruz şekilde. Şimdi bu baston gülümüze ilk sene, bir sene önce yapmış olduğumuz aşının iki tane aşıdan bir tanesi tutmuş bu şekilde. Biz bunu her yaptığımız iş tutacak diye bir şey yok. Biz gene bu sene üstüne iki tane, iki mi yapmışız Birol abi? Evet, yok. Üç tane aşı yapmışız.
3 tane.
Şu an üçü de filiz sürmüş gibi duruyor ama tabii bunu ilerleyen zamanlarda hava şartlarında değişim olacak. Biz tam net tuttuğunu söylemiyoruz. Yani normalde bir aşının bir sene garantiye almak için bir sene diye düşünüyoruz biz Birol abiyle.
Olmaz.
Evet, şimdi Birol abi bize şeyi gösterecek. Mesela 1 yaşındaki baston gülünün budaması.
Budaması.
Aynen.
Ne yapıyoruz? Şimdi bu bizim yaptığımız aşı atıyorum bir yaşında.
Aynen.
2, 1, 2. Değil mi?
Ha, ikinci gözden buduyoruz.
İkinci gözden buduyoruz.
Aynı şekilde dışarı bakacak göz. Evet, bunu aldık. Şimdi
1, 2. Gözümü bak dışarı bakıyor.
bir saniye Birol abi, ben yakın çekeyim. Evet.
Bu.
Aynen. 1 yaşındaki budama şekli ikinci gözden kesiyoruz. Dışa bakan ikinci gözden kesiyoruz.
Aynen. Aynen öyle.
Taşlandırma olayı daha hızlı olacak. Gelişimi daha iyi olacak bu şekilde.
Tabii. Yani bu şimdi ne var burada? Atıyorum iki göz.
İki göz.
Bu patlayacak bir tanesi en az 3-4 göz.
Aynen.
4-5 göz 4.
Zaten şurada şöyle bir olay var. Bu bu tarafa gelecek, bu bu tarafa gidecek.
Evet.
Bu böyle bu şekilde olduğu için taşlandırma olayı bir tane kapatabildiği kadar kapatacak.
Harika. Verecek ve bunlar da ayrıca dal verecek.
Aynen. Yani taşlanma daha çok kuvvetli olmuş olacak.
Tabii tabii.
Daha iyi olacak.
Kesinlikle.
Bu şekilde olursa 10 numara oluyor.
Evet. Aynen öyle.
Evet, başka değineceğimiz bir şey var mı Birol abi?
Başka şu anda değineceğimiz yok. Şu an.
Tamam Birol abi. Bilgilerinden faydalanmış oluruz bu şekilde. Allah razı olsun. Hakkını helal et.
Ne demek?
Her zamanki gibi.
Ne demek? Olsun ya, ne demek ya?
Yani biz bu grubu kurmamızın sebebi zaten arkadaşlara faydalı olabilmek. Tamam, sonuçta bizim işimiz ticaret de olsa Birol abiyle.
Faydalı olduysak ne mutlu bizlere.
Aynen, ne mutlu. Yani bazı arkadaşlar diyorlar ki ya sen en ince ayrıntıyı niye gösteriyorsun? Biz Birol abiyle bunu da tartışıyoruz. Diyoruz ki yani bilgi paylaşa paylaşa çoğalıyor. Sonuçta baktığın zaman ben ilkokul mezunu insanım. Birol abi 22 aynen.
Ben de ilkokul mezunuyum.
Birol abi kaç senemiz verdik Birol abi?
Vallahi benim 22 yıldan 22 yaşından beri bu işle uğraşıyorum.
Yanlış olmasın. Yani 20 aynen.
Yaşım 56.
Kaç seneden beri ve birikimlerinden faydalanıyoruz. Birol abi Allah razı olsun.
33-34 sene oldu.
Hiçbir konuda geri çevirmiyor. Sayfamızda da çok büyük yardımları oluyor.
Evet.
Yani bilgi konusunda.
Ben bu bilgiyle ölecek değilim illa ki bunu.
Yani bilgi paylaşmak her zaman iyi bir şey.
Tabii kesinlikle. Kesinlikle.
Ama ben bazı arkadaşlara bakıyorum. Zaten sayfamda da yani mümkün olduğu kadar barındırmak da istemiyorum bu tarz insanları.
Şöyle bir olay oluyor. Diyor ki arkadaşım sen diyor bilgiyi niye veriyorsun? Ya bilgi paylaştıkça çoğalır. Hani bir kişi Allah razı olsun demesi bize gene yeter. Her şey ticaret değil.
Yeter. Yeter yeter.
Ki ben diyorum ki mesela en ufak bir ayrıntıyı belirteyim. Diyorum ki bana kargo gönder. Arkadaşım şimdi Birol abiyle de aynı konuda biz tartışıyoruz. Biz bir tane iki tane kargo gönderecek bir durumumuz. Tamam ben ufak bir çaplı bir çalışan bir insanım. Birol abi diyorlar ki niye satış sayfadan?
Ya ben normal.
Yani ben her konuda diyorum zaten Birol abi benim güvencim sonsuz. Ben diyorum ki her seferinde Birol abi satışını yapabilirsin sayfamda, hiçbir sıkıntı yok. Ama Birol abi de diyor ki bir insan diyor gelip diyor alacağı şeyi malzemeyi görmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Ki göre göre yani sayfalarda buna dikkat edin. En büyük hata bu zaten. Bizim insanlarımızda görmediği malı almasınlar.
Görmedikleri malı almasın.
Bir de şöyle bir sıkıntı oluyor.
Almasın.
Yaşanan çok oluyor. İşte ben buradan şunu şu paraya aldım. Çok ucuz aldım. Arkadaşım ucuz aldın da ne aldığını bilmiyorsun zaten. Bana diyor ki ya diyor şimdi mesela müşterilerimiz var. Diyor ki kardeşim ben geleceğim alacağım. Arkadaşım diyorum ki benim gülümün rengi belli değil. Ben sana ne deyip satacağım? Ver arkadaşım. Verdik. 2 gün sonra istemediğim bir şey çıktıktan sonra niye birbirimizi kıralım? Niye birbirimizi üzelim?
Tabii yani şimdi
Ya birbirimizin hakkına niye girelim değil mi Birol abi?
güllerimizin rengi yani baktığımız zaman az buçuk biz anlıyoruz ama tabii bizde binlerce olduğu için kaçırabiliriz ya.
Aynen anlıyoruz ama biz gene de işimizi hata da olabilir. Hata da olabilir.
Olabiliyor yani.
Niye gerek var? Kimse kimsenin hakkına girmeye niye gerek var?
Yani
Yani bu konularda aldığımız mahsullerde, bitkilerde dikkat edersek kimse kimse de üzülmez. Yani bizi de çok yokuş sürmesinler arkadaşlar. Çok yapan var bunu. Hani niye vermiyorsun, niye etmiyorsun?
var maalesef. Maalesef.
Arkadaşım yani Birol abi de aynı şekilde, ben de aynı şekilde. Bize haram para lazım değil. Haram paraya kazanacak olduktan sonra hani ben senin hakkına girecek olduktan sonra hiç gerek yok.
Allah nasip etmesin.
Ha, bu konuda videomuzun sonunda bu bilgileri vermiş olduk. Birazcık da kafanızı şişirmiş olabiliriz ama yani bu konulara dikkat edersek Birol abi de bana bu şekilde çok katılıyor. Hani bilginiz olursa yapmayın yani.
%100.
Hiç boşu boşuna 3 kuruş ucuz alacağım diye birbirinizin hakkına da girmeyin. Kimsenin hakkını da yemeyin.
Yani.
Evet Birol abi, bilgilerin için yine çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim her zaman.
Her zaman faydalanıyoruz.
Tabii.
Gene hakkını helal et.
Helal olsun abi, ne demek ya.
Yani paylaştık. İnşallah herkese yardımcı olmuşuzdur konu yaptığımız paylaşımlarda. Bir kişinin Allah razı olsun demesi bize yine de yeter yani, sıkıntı değil.
İnşallah. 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 Teşekkür.